Evleri var a gülüm xana xana. Evleri var a gülüm xana xana. Mən kül oldum a gülüm a gülüm yana yana. Mən kül oldum a gülüm a gülüm yana yana.
Size söyleyeceklerim var. Uygun bir yere geçelim. Bu işi kökünden halletmek için cepheye hareket edeceğim. Ama bunu dünyadan gizlemek, özellikle de İngilizlerin Yunanların yardımına gelmesini önlemek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Nasıl?
Ben Ankara'dan ayrıldıktan sonra Çankaya'da bir çay partisi verdiğim ilan edilecek. Siz de bundan birkaç gün sonra büyük bir kabul resmi düzenlediğinizi açıklayın. Kabul resminin başladığı saatte görevlendireceğim biri gelir, rahatsız olduğum için katılamayacağımı bildirir. Bu da bana birkaç gün kazandırır.
Tamam, kabul.
Teşekkür ederim.
Paşam, sen muzaffer olacaksın. Çünkü Allah vatanını savunanla beraberdir.
İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları.
Sessizlik zaferi saklar. Futbol oynanıyor sandıklarında, kısılırlar kurt kapanına. Çankaya'da bir çay partisi saklar. Cephedeki kahramanı. Aralov ve Abilev saklar. Düşman süpürge tozunu kolordu sandığında, arkasında süvariler vardır artık. Hamdi, Vecihi ve daha niceleri göstermez onlara Türk semalarını. Mustafa Kemal'e darbe yapıldığını sandığı an İngiliz'in, isyanla gelen, darbeyle gider dediği an Ali Kemal'in. Habercisidir aslında bir zaferin. Ölümü göze almış iki yüz bin asker, Kemal'in askerleri bir yıllık sessiz hazırlıkta saklar otuz Ağustos'taki zaferi. Sessizlik inancı saklar. Doğacak çocuğun adını zafer koymaktır umut. Başarının sırrı, başarmak zorunda olmandadır o mevzide. Birliklerin imha derecesinde sarsılsa bile. Bir başka gecenin sessizliğinde, ölüm yarışı yaşanır Dumlupınar önlerinde. Şüphe etmez kimse meclis yatakhanesinde, Mustafa Kemal'in Dumlupınar'a Trikopis'ten önce varabileceğine. Baktıkları pencereden Afyon'un yeniden vatan toprağı olduğuna sevinen halkı gördüğünde.